Merhaba, yine beraberiz. Ee, çok uzun ara verdik biliyorum. Ee, çok mesaj aldım. Çok e, sizlerden e, videolar hakkında yorumlar alıyorum ama mesajlar ağırlıklı geliyor. Ee, WhatsApp'tan da aldım. Buradan da gönderiyorsunuz. Ee, daha fazla video istiyorsunuz ama maalesef biraz yoğunluk var. O yüzden e, çekemedim biraz video. Ama Shorts'lar yayınladım. Belki oralarda görmüşsünüzdür. Konular bayağı birikti. Shorts'lardan da hafif hafif konulara değindim ama yine de bu konuları söylemek gerekiyor. Tabii bunlarla alakalı bir video çekmek de gerekiyor. Yine benim bir iş seyahatime denk geldik. Ee, gene Uzak Doğu'dayım, Hong Kong'dayım. Hong Kong'dan sizlere sesleniyorum. Ee, dönünce de e, çok yakın bir zamanda iki üç güne bu videoyu da yayınlayacağım. Evet, İsviçre, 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 İsviçre yeni kararlar alıyor. İsviçre e, bütçesinde açık verdiği konusuyla alakalı anonslar yaptı ve burada maalesef döndü dolaştı. Patlayan yine üniversitelere oldu. E, demiryolu altyapısına, işsizlik fonuna e, atıfta bulundular. Buralardan bazı bütçeleri keseceklerini söylediler. Üçüncü e, bütçe kesilecek olan konu ise e, federal hükümete bağlı olan üniversiteler. E, burada tabii E T H ve E P F L e, maalesef bütçelerinden biraz gidecek. E, bu genelde e, projelere akılan, e, aktarılan, projelere aktarılan fonlardan biraz gidecek ve e, burslardan gidecek. E T H'nın verdiği burslar biraz kesilecek gibi gözüküyor. E, biraz projelere de az yatırım yapacaklar gibi gözüküyor. E P F L bir açıklama yaptı. iki bin yirmi beşten sonra e, maalesef e, verdikleri eğitimde bir kalitesizlik olmasından dolayı çok insan başvurduğu için bir kalite düşüklüğü tespit ettiklerinden dolayı e, bir sınırlama getirdiler öğrenci alımına. Dediler ki iki bin yirmi beşten itibaren üç bin kişiyle öğrencileri sınırlıyoruz. üç bin kişiden fazla almayacağız. dört yıl boyunca böyle gidecek. dört yıl sonra bu tekrar ede-, edebilir, bu uygulama olabilir. Ama dört yıl üç binde sınırlayacağız. üç binin ilki öncelikle İsviçreli öğrencilere hak verilecek. Geriye kalan, e, yabancı öğrencilere, e, imkan tanınacak. E, şöyle ki bir rakam vereyim, istatistik vereyim. iki bin on yılında Master ve Bachelor toplam öğrenci sayısı beş bin iki yüz seksen üç iken iki bin yirmi üç yılında bu iki e, bölümün toplam öğrenci sayısı beş bin iki yüz seksen üçten on bir bin sekiz yüz doksan dörde çıktı E P F L'de. Tabii bu eğitim kalitesi, E T H'da da benzer durumlar var. E, eğitim kalitesinin yüksek olmasından dolayı tercihler çok artıyor. Tercihler çok arttığı için ücretsiz olmasından dolayı, tabii çok cüzi bir ücret olmasından dolayı ki korkuyorum acaba bir ücret gelir mi diye. Hani Almanya'da TUM'a benzer uygulamalar diğer üniversitelerde takip ederler mi diye böyle bir şüphem de var, yok değil. Ama şu anda böyle bir şey yok henüz. Dolayısıyla bu büyük artış, iki kattan daha büyük artışı olumsuz karşıladı E P F L ve bir sınırlama getirdi. üç bin öğrenciyle sınırlayacak dört yıl boyunca iki bin yirmi beşten itibaren. Bunu da söylemiştim Shorts'larda. Bunu da buradan bir kere daha duyurmak istiyorum. Ee, Kanada çok enteresan bir açıklama yaptı. Dedi ki biz e, öğrenci başvurularındaki artıştan dolayı e, başvuruları e, biraz azaltıyoruz. Bir kısıtlamaya doğru gideceğiz dediler. Ve e, yüzde otuz beş yabancı öğrencilerin e, oturum izinlerini azaltacağız dediler. E, iki yıl böyle bir uygulamaya gidecekler. Bunun e, sebeplerinden bir tanesi öncelikle e, yer sıkıntısı, yani kalacak yer sıkıntısı ve kiraların e, maalesef bundan dolayı artıyor olması. Tabii ülkeler kira artışlarına böyle enteresan e, önlemler alabiliyorlar. E, tabii fiyatlar da diyor çok yükseldi diyor Kanada sözcüsü e, ve diyor bu yüzden iki yıl diyor yüzde otuz beş civarında e, bu yabancı öğrenci sayısında azaltma. Yani oturum izinlerinde yabancı öğrencilere azaltma getireceğiz, sınırlama getireceğiz dedi. Hemen bu kararın arkasından British Columbia Üniversitesi iki yıl boyunca yabancı öğrencileri e, almayacaklarını, durdurduklarını açıkladılar. E, bu da enteresan. E, Kanada farklı bir uygulamaya doğru gidiyor şu anda. Dikkat ediyor musunuz? Bakın sınırlamalar nasıl artıyor. Bunu biliyorsunuz iki sene önce ben videolarımda söylemiştim. Yani çok fazlasıyla gidişler oluyor. Bu gidişlerden dolayı bazı ülkeler rahatsızlıklar duyuyorlar ve bunu buna sınırlamalar getirecekler demiştim. Ben Almanya'dan da bekliyorum bu sınırlamayı, onu söyleyeyim. Hele hele bu hani kapağı atalım şeysi var ya hep söylediğimiz. Bu konuyla alakalı maalesef e, Almanya'da bir kalitesizlik, eğitimde bazı sıkıntılar ortaya çıkıyor. E, bu da ortada. Bununla alakalı ben bekliyorum, bunu da söyleyeyim. E, bu arada bir konuda da size bilgi vermek istiyorum. Bu Almanca eğitim konusuyla alakalı çok soru geliyor. Çok e, tabii öğrenmek istediğiniz konular oluyor.
Şimdi maalesef, maalesef Türkiye'nin bir dezavantajı var bu konuyla alakalı. Türkiye'de doğru dürüst eğitim veren bir tane Goethe Enstitüsü var. Bu Goethe Enstitüsü maalesef diyorum Türkiye'de iyi eğitim vermiyor. Türk öğrencilerine iyi eğitim verebilecekken ve daha önce de veriyor iken kısıtlamalara gittiler. Öncelikle İstanbul'daki iki tane şubesinden bir tanesini kapattılar. Neredeydi bu şube? Kadıköy'deydi, Moda'daydı biliyorsunuz. Daha fazla hafta sonları küçük öğrenciler geliyordu. Fakat Goethe Enstitüsü'nde şöyle bir strateji var. Goethe Enstitüsü küçüklere eğitim vermeyi çok tercih etmiyor. on sekiz yaş üstüne daha fazla imkanlar sunuyor. Bugün bakıyorsunuz B bir, B iki, C bir, neyse A bir, A iki imtihanlarına bakıyorsunuz. Büyüklere daha fazla imtihan var. Ama on sekiz yaşının altındaki imtihan sayısı çok az. Yani İstanbul'dan İzmir'e, İstanbul'dan Ankara'ya imtihana giden öğrenci biliyorum. Ee, yani şimdi hem dershaneyi kapatıyorsun, hem öğrenci sayısını azaltıyorsun. Bu kadar fazla Almanya'ya gitmek isteyen, bu kadar fazla Almanca öğrenmek isteyen öğrenci varken C biri zaten küçüklere vermiyorsun, on sekiz yaşının altına vermiyorsun. C biri on sekiz yaşının üstüne veriyorsun. Yani bir dil öğrenmek için on sekiz yaşının üstünde mi olmak lazım? Bir dil öğrenmek küçük yaşta olur. Siz küçük yaşta dili çok daha rahat öğrenirsiniz. Ben bu maalesef bu Goethe Enstitüsü'nün bu uygulamasını anlamış değilim. Bu da tabii e, maalesef önümüze engel olarak çıkıyor. Yani herkes soruyor şimdi Goethe Enstitüsü'ne alternatif var mı? Goethe Enstitüsü'nde maalesef ama maalesef alternatif yok. Yani var mı? Var e, Almanca veren kurslar. Ama Goethe Enstitüsü gibi değil. O, o prensipleri, o uygulamaları e, tam manasıyla yapabilen enstitü sayısı çok az. E, özel dersler de pahalı. E, ne olacak şimdi bu işin sonu? Öğrenciler Almanca öğrenmek istiyorlar. Almancalarını geliştirmek istiyorlar. Kursları kapatıyorsunuz. Binalarınızı boşaltıyorsunuz. E, imtihana girmek isteyenlere imtihan alternatifi açmıyorsunuz. on sekiz yaşının üstünde otuz beş yaşındaki adamın Almanca öğrenmesinin yani ihtiyacıyla on beş yaşındaki çocuğun Almanca öğrenmesi ihtiyacı bir mi? Yani doktorlar, mühendisler Almanca öğrensinler, Almanya'ya gitsinler, yurt dışına çıksınlar ama öğrenciler okumak için Almanca öğrenmesinler. Yani bu mantıksızlığı anlamak mümkün değil. Bilemiyorum yani neden bunu yapıyorlar? Biliyorsunuz Goethe Enstitüsü'nün arkasında yani resmi organizasyonlar da var. Ama ne yazık ki ki Goethe Enstitüsü'nün çok içindeyim. Yani içinde derken sürekli iletişim halindeyim. Çok detaylı, çok güzel bilgiler alıyorum. E, kontaklarım var, onlarla görüşüyorum. Ama onlar da aynı şeyi söylüyorlar. Bu kararlar nasıl alınıyor anlamış değiliz diyorlar.
Hem kurs bulamıyorsunuz, İnternetten kurs başvuruları yapıyorsunuz, beş dakikada doluyor. Yani üç bilgisayarla aynı anda başvuruya girmek için evin her odasında ayrı ayrı bilgisayarını kurmuş olan aile tanıyorum. Yani böyle Almanca mı öğrenilir? Olmaz. Ee, yazık, yazık. Ee, zaten maalesef nereye elimizi atsak bir, bir dengesizlik oluyor. Bilemiyorum yani çok söylenecek şey var da burada da tabii e, böyle sınırlı kalıyorsunuz bazı şeyleri söylemekte, bazı şeyleri ifade etmekte. Bilemiyorum. Ama doğru bulmuyorum. E, alternatif olması lazım. Keşke alternatifler gelse. E, yurt dışına öğrenci göndermenin maliyetleri belli. Yurt dışına gidip de Almanca öğrenmenin maliyetleri belli. E şimdi bunlar tabii sıkıntılı işler. E, kendi başınıza Almancayı öğrenmek de kolay değil. Mutlaka bir disiplin lazım. E, ve bu Goethe Enstitüsü neden daha fazla öğrenci almak varken, bu kadar daha fazla başvuru artarken, bu kadar daha fazlasıyla öğrenci öğrenmek isterken aşağı çekmenin ne manası var eğitime? Bunu da anlamış hiç değilim. Herhalde siz de anlamıyorsunuzdur. Bilmem, biraz dillendirelim. Belki duyarlar. Belki bir, bazı önlemler alırlar, bazı yerler açarlar. Mevcut yeri kapatmaktansa yeni bir yer açmalarını ben beklerdim aslında. Keşke iki yer değil, üç yer, dört yer e, olsa da İstanbul'da veya Ankara'da veya İzmir'de veya daha başka yerlerde, Bursa'da, şurada, burada. Bunları açsalar değil mi? Daha fazla öğrenci gelse, daha fazla öğrenci Almanca öğrense, Almancasını geliştirse, C biri alsalar gençlere, değil mi? C bir imtihanlarına, C bir e, kurslarını alsalar, kurslara da kabul etmiyorlar. on sekiz yaşının üstünde olacaksınız diyorlar. Meğersem Goethe Enstitüsü'nün Türkiye'de on sekiz yaşının altında öğrencilere C bir verme sertifikaları yok galiba, izinleri yok. Yani bilemiyorum, e, pek hoşuma gitmiyor bu iş. E, zaten yurt dışında kısıtlamalar var, yurt dışında sıkıntılar var. Herkes bir Almanca peşinde koştururken Goethe'nin de yaptığı bu açıkçası uygulamaları tasvip etmiyorum. Bunu da çok açık olarak ifade etmek istiyorum. Evet, ee, gene bir video çekeceğim. Ee, bir on beş dakikalık, on iki on üç dakikalık bir video oldu. Bunu yayınlayacağım. Umarım seyredersiniz. Ee, tekrardan buluşacağız. Ee, gene tekrardan videolar çekmeye başladık. Hayırlısı inşallah bundan sonrası gelir. Hepinize sevgiler, hepinize başarılar. Ee, görüşmek üzere diyorum. Hong Kong'dan sevgiler.